Merhabalar, ben Hamit Can. Şimdi ne yapacağız? 9. adımdaki alıştırmaları yapacağız. Hazırsan hemen başlayalım. Şimdi diyor ki İngilizce cümlelerinde hata var. Bul ve düzelt. Türkçe cümlelerinin İngilizcesini yaz diyor. Bunu zaten kitabımı aldıysan ödev olarak bunu yapmışsındır. Eğer kitabımı almadıysan şu anda ekranı durdurup önce kendin yapabilirsin. Sonra birlikte bakarız. Şimdi o bir elma diyor. Bunu nasıl yazabiliriz? Cansız bir şey olduğu için it diyoruz, değil mi? It is an apple. Okay. 2. You is a student. Buradaki hata ne? You'dan sonra is gelmiyor. Ne geliyor? Are geliyor. O yüzden you are a student. Okay. Öğrenciler çocuklar diyor. Demek ki öğrenciler yazacağız önce. Öğrenciler neydi? Students. Okay. Are çoğul oldukları için. Çocuklar ne demekti? Children are children. Okay. A dog and a cat is animals. Demek ki bir köpek ve bir kedi hayvanlar diyor ama buradaki is nereden geldi? Biz ne demiştik? Çoğul bir kelime dediğimizde onun ardından are diyeceğiz. Burada bir köpek, bir kedi, biz bunlara ne diyeceğiz? Onlar. Onlar dediğimiz için buraya are gelecek. Yani a dog and a cat are animals. Okay. Biz ve onlar öğretmeniz. Bunu da bakalım. Biz neydi? We. And onlar neydi? They. Sonra çoğul oldukları için are kullanacağız. Öğretmen çoğul nasıl yapılır? Teachers. Okay. A chicken is animals. Bir tavuk hayvanlar diyor. Çoğul yapmış. Biz bunu bir tavuk bir hayvandır diyeceğiz. A chicken is an animal. Okay. Mrs. Jack cold is. Bunu cümlede kelime yerleri yanlıştır. Biz hemen ne yapıyoruz? Mrs. Jack is cold. Üşüyor demek oluyor. 8. Ben ve o, yani o olan erkekten bahsediyor burada. Doktoruz diyor. Tamam, bunu nasıl söyleyeceğiz? I and he. Çoğul nasıl yapılır? Are doctors. Buraya niye is yazmadık? Çünkü özneye bakıyoruz. İki tane özne var burada. Demek ki biz demek istiyoruz. O yüzden are kullandık. Okay. Evet, biz öğrenciyiz. Evet neydi? Yes, virgül, boşluk bırakıyorduk. We are students. Okay. No, you isn't a student. Buradaki hata nedir? No, you yazalım. You, you'dan sonra are geliyordu. No, you're not a student. Gerisi doğru. 11. They are doctor. Onlar doktorlar demek, çoğul yapması lazım. They are doctors. Okay.
Canada is country. Kanada bir ülkedir dememiz gerekiyor. Canada is a country. Okay. No, it is not dog. Hayır, o bir köpek değildir diye. Burada biri unutmuş. No, it is not a dog. Böyle yazacağız. Onlar amcalar mı? Onlar amcalar mı? Bakalım. Önce çoğul oldukları için are diye başlıyoruz. Onlar neydi? Are they? Amca neydi? Uncle. Bir de bunu çoğul yapıyoruz. Are they uncles? Hayır, onlar teyzeler. Demek ki burada hayır demiş, nokta koymuş. Biz de ne diyelim? No, nokta, boşluk, ilerleyelim. Onlar teyzeler. They are aunts. Onlar teyzeler. We're student. Biz öğrenciyiz. Demek ki burada ne yapmış? Student'ı tekil kullanmış. Biz de bunu çoğul yapacağız. We're students. Çoğul yaptık. She's doctor. O bir doktor. Bir yazmayı unutmuş. Biz de burada she's a doctor diyeceğiz. Sen ve ben doktoruz. Sen neydi? You and I. İkimiz olduğu için burada biz oluyor. Demek ki buraya are gelecek. Are doctors. Bunu da çoğul yapacağız. Onu unutma. Ahmet and I am student. Burada da Ahmet and I. Burada da biz oluyoruz. O yüzden am yerine are olacak. Students'ı da çoğul yapacağız. She and you are a teacher. She'yi yazalım. And you. O ve sen diyor. Demek ki burada öğretmensiniz. Are, okay. A teacher yerine teachers. Çoğul yapacağız bunu da. Bugün de böyle. Bugünkü dersimizi de bitirelim. Kendine iyi bak. Sonraki derste görüşürüz. Ciao ciao.